Age of History ikide nasıl tur atlama hızlarını artırılır onu göstereceğim. Ee, abone olmayı kesinlikle unutmayın o zaman. İlk e, birinci yöntemle başlayalım. Birinci yöntem şu şekilde. Editöre giriyoruz. Bakın ortada editör var. Editörde bir senaryo yarat var. Burada istediğiniz senaryoyu seçebilirsiniz. Şimdi ben şimdi örnek olsun diye örnek diyorum ben. Yani göstermek olsun diye modern dünya seçiyorum. Modern dünyaya tıklıyoruz. Tabii size bu daha hızlı olacak. Modern dünyaya tıklıyoruz. Ardından bir dakika. Hatta isterseniz burada ben videoyu bir durdurayım. Dur bir dakika. Evet. Şimdi geldik. Burada medeniyetleri yönet. Medeniyetleri yönette şöyle şöyle geliyoruz sonrakiye basarak. Bakın burada senaryo ayarları var. Senaryo ayarlarında şöyle çıkıyoruz. Bir dakika, şunu artırmaya gerek yok. Ol, olaylarla alakası yok bunun. Tamam, kaydet. Tamam, kaydet. Şöyle şunu ben kaydedeyim. Yanlışlıkla olaylara girdim. Eventlere. Bakın şurada kolonizasyon var. Burada şu ikisi var ya yukarıda. Çorak arazi eyaletlerinin kolonizasyonu ve tarafsız eyaletler. Şu ikisini yeşil yapıyorsunuz. Şöyle sıfır nokta yetmiş ayarladım. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz bunu. Şimdi ilk yöntem bu. Şu şekilde tur atlama hızlarını da artırabilirsiniz. Şuradan şimdi ben bir çıkayım. Bu arada e, videolarımızda bir düşüş var. O yüzden bu düşüşü e, kaldırmak için like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Şöyle geri düğmesine basıyorum. Bastım. Hatta ben burada videoyu bir daha durdurayım. Evet. Şimdi geri geldik. Burada oyunlar var. Oyunlara tıklıyoruz. En yukarıda harita dünya dört bin iki yüz altmış dokuz eyalet. Buna tıklıyoruz. Sonra tekrardan bu yeşil olan yerine tıklıyoruz. Bakın. Burada ölçek üç, ölçek dört, ölçek beş, ölçek bir, ölçek altı, ölçek yedi var. Ölçek dokuz da olması gerekiyor. Benim telefonum kaldırmıyor. Ben e, siz e, ölçek bir çok kötü bir kalite veriyor ama tur atlama hızları da çok iyi oluyor. Ben ölçek üç kullanıyorum. E, telefonum gücüne göre. Ölçek dört kullanırsam yani tur atlama hızları bende bayağı yavaşlar. O yüzden ölçek üçü öneriyorum size. biri önermem. Yani üç öneriyorum. Eğer size biraz daha benim telefonumdan iyiyse ölçek dört de iyidir. beşi önermem. Eğer benim telefonumdan iyiyse telefonunuz. Ölçek üç, ölçek dört. Ne iyi ne kötü.
Şunlardan birisini seçeceksiniz. Ya ölçek üç ya da ölçek dört. Ee, sonra ise onu gireceksiniz. Buradan geriye basıyorum. Az önce yaptığımız ayarlarla bir Türkiye'ye bakalım. Az önce biliyorsunuz ki kolonizasyon ayarı yaptık. Şimdi onunla ben bir Türkiye'yi açayım. Ee, hemen bir oynaya bastım ben. Şimdi bende yine de biraz olsun tur atlama hızları arttı. Size daha da artacak. Buna eminim. Hem de ayrıca bende neden biraz daha yavaş? Ee, çünkü modern dünya senaryosu iki yüz yirmi üç tane medeniyete ev sahipliği yapıyor. Mesela ikinci Dünya Savaşı olsun. seksen yedi tane medeniyet var. seksen yedi medeniyette bakın burada yükleniyor var ya. Tüm medeniyetleri sayıyor. Orada seksen yedi tane olunca daha az oluyor. Ve tur atlama hızları daha da hızlı oluyor. iki yüz yirmi yedi tane yani telefon biraz zorlanabiliyor. Yani biraz olsun daha hızlı oluyor. Şimdi kimin üzerine dalalım? Aa, bakalım. Tamam, Batum alalım. Batum almamız lazım. Ee, ilk önce misak milli topraklarımızı almamız lazım. Hatta bu seriyi ben bir seri olarak çekebilirim isterseniz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle araştırma puanlarını da verelim. Okey. Biraz da paramız biriksin. Batum, Kutaisi, Ahal, Ahalkelek ve Suçin'i alacağız. Karadeniz kıyı, kıyılarında bulunan şehirleri almamız lazım. Ahalkelek de önemli. Ahalkelek şehri bizi Azerbaycan'la bağlayan bir sınır. Tamam, burada bir hat yok. Gerçek hayatta var ama eğer biz Ahalkelek'i alırsak Azerbaycan'la bir sınır kuracağız. Sürekli birisi de hakaret ediyor. En son Fransa hakaret etti bize. Her neyse. Tamam. Şimdi o Çin de hakaret etti ya. Yapmayın ya. Ayıp ediyorsunuz bak. Üzüyorsunuz beni. Çin de hakaret etmesin artık. Bak Fransa hakaret etti. Çin hakaret etti. Başka kim hakaret etti duymadım. Görmedim çünkü bu tarafa bakıyordum. Batum'a. Şöyle ordularımızı yetiştirelim. Yetiştir yetiştir. Sanki çekiyoruz. Bu nasıl bir isim? Biraz saçma. Tamam, ordu bas olurdu da. Yetiştir ne ya? Onu anlamadım.
Tamam, bu kadar ordu yeterli. Şimdi biriktireceğiz orduları bir yere. Şöyle şunu şuraya. Şunu da bir dakika. Tamam. Şimdi e, turlarımızı atadık. dört bin, sekiz bin, on altı, on iki bin. on iki bin kişilik Türkiye Cumhuriyeti ordusu e, Güre, Gür, Gürce neydi lan? <laughs> Gürcistan'a savaşını ilan etmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. İlk önce Batum şehrine büyük bir saldırı, Kutaisi şehrine bir saldırı ve bu saldırıları önlemek için bir dakika. Bu saldırıları önlemek için e, Trabzon'da bir liman yapacağız ve o, o limandan Türk donanması Karadeniz tarafından o Karadeniz tarafından Gürcüleri e, bir yerden gitmesini önleyeceğiz. Nasıl nasıl yani? Şu şekilde. Bir yardım alamasınlar. O yüzden e, Trabzon'da bir liman inşa ettik. Şimdi oradan bir ordu basalım. Ayrıca şu bölgelerden de bir küçük bir ordu basma iyi olur. Ahalkele'ye gidiyoruz. Orada sen son son ha son şimdi adını doğru söyleyebildim. O kente gidiyoruz. Adımı bir türlü diyemedim. Şimdi bak şuraya kadar geldik. Bu Beri toprağında almasak olmaz. Çünkü sınır güzelliğimizi bozar. Şöyle. Tamam. Batum'u geri aldılar. Fakat biz geri aldık. Tamam, böyle barışı imzalayabiliriz. Tiflis. Hadi. Sanırım biz bütün şey alacağız. Gürcistan'ı alacağız. Şöyle. Hayır. Onlara verdim. Şimdi şöyle yapacağız. Şunu şuraya getireceğiz. Şunu şuraya getireceğiz. Şunu şuraya getireceğiz. Şunu şunu şuraya getireceğiz. Şurada da ordu basacağız. O baba baba. Sıkıntı yok. Bitti. Şimdi, şimdi fark etmişsinizdir e, tur atlama hızlarının artmasını. Bunu ben bir seri haline getirebilirim Türkiye serisi olarak. İsterseniz yapabiliriz. İlk önce şu toprakları alacağız. Bunlar al alacağımız topraklardı. Şöyle. Hepsini alalım ya. Gerek yok. Ama hilafeyi bir Azerbaycan'da Azerbaycan sınırlarının artmasını istiyorum ben. Telavi zamanında bildiğim kadarıyla Azerbaycan'a ait olan bir toprak. Sonra ise Sovyetler Birliği döneminde Gürcülere verilmiş. Şimdi ticaret talep ediyorum. Şu eyaleti veriyorum. Bakalım alacak mı? Aldı. Hayırlı. Çok güzel. Şimdi
Biz artık ordularımızı oradan çekelim. Ee, Erzincan'a gönderelim şimdi.
eğer
İran buna sıcak değilse hemen Erzincan'a çekelim. Orduyu gelir buraya alır.
burada artık videoyu doldurmak istiyorum. Yani tur atlama hızlarını nasıl arttıracağını gördünüz. Ee, bunu ben S haline de getirebilirim. O zaman bay bay.